Selamlar dostlarım ve hikaye zamanında yeni bir seriyle karşınızdayım. Oyun çıkalı bayağı olmuştu aslında da benim e, uzun süredir oynamak istediğim bir oyundu fakat bir türlü e, o şansa erişemedim. E, ve Türkçe yamasını bekliyordum aslında. Son zamanlarda gelmiş benim bundan haberim yoktu. O da ilginç ve daha da ilginci bunu oynadığım gün oyunun episode 2. bölümü çıkacak. E, ve birazcık tuhaf bir durum oldu bu yüzden ama... Ben ikinci bölüm için de Türkçe yamayı beklerim artık. Yapacak bir şey yok. En azından bu sırada birinci bölümü oynadım. Hani herkesin ilgisini çekmeyebilir ama ben Borderlands evrenine hayran olan bir insan olarak özellikle ilk oyuna bayılmıştım. İkinci oyunu pek sevmedim diyelim. Ee, hatalar ve işte bilmiyorum o kadar zevk vermedi bana ilk oyun kadar. Özellikle co-op oynaması çok zevkli bir ilk oyunun. Ve artık Borderlands evreninde neler dönüyor ben bilmiyorum. Bilemiyorum. Her neyse, çok şey yapmadan bence oynayacağım. Episod 1 oynayacağız. İkinci episod gelmedi herhalde daha. Çok yakındır, evet. Zerosan. Başta. Türkçe olması daha rahat benim için. Mesela burayı Türkçe yapmamışlar ama burayı açıklamak zorunda değilim. En azından. Ve ilk defa bir 60 FPS ile dinliyorum kaydı. Ese dinleyelim artık. Fortune and unthinkable peril. Well, I have some time. The borderlands of Pandora were told to contain mysterious alien treasure troves filled with advanced technology and incredible power. Vaults, the people called them, and to seek one out was to earn you the title of vault hunter. At least by me. You could say handsome jack was one such explorer though his methods could be seen as somewhat unsporting. <laughs> <laughs> he in the corporation Hyperion and died trying to claim pandora as his own. History's attention is fickle my friends. It will remember those pirates like handsome jack but forget the adventurers who risk it all for less. Ah

ekliyorum ben. Daha çok hani hikayeyi kendim deneyip kendim şey yapıyorum. Ama çevirmesi çok zor gerçekten. Özellikle bu tip çok konuşma içeren oyunlarda baya bir can sıkıcı hale gelebiliyor. Ben o yüzden Türkçe yamaya gidip güvenli oynamayı seçtim. Biraz bekliyorsunuz ama en azından daha iyi sonuçlar çıkıyor diye. E bu bizim karakterimiz sanırım değil mi? Evet. Daha hiç oynamadım oynama ama tanıyorum bunu işte promo şeylerinden falan. Bu biziz. Bakalım nasıl bir macera ve heyecan bizi bekliyor. Bu evrende her şey olabilir çünkü bunun bilincindeyiz. Ve Fiona adlı bir arkadaşımız var. Bunu halledebiliriz. Fiona. <laughs> Boom. Rice. Şirket adamı yani siz. Ben de merak ediyorum nasıl böyle düşebildik böyle bir duruma. <laughs> Çok kolay oldu. Oh. Sen, sen de kimsin? So, who are you? I ask the questions. Sorular <laughs> sen sorarsın. <gülüyor> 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 Eyvah. Oh. <laughs> oh, what the hell? Tell me about the Gordas project. <laughs> is that what this is about? Look, Gordas is bad business. If you want a real hot investment, I am on the ground floor of some property on E. Okay, uh -oh. okay, okay, okay. Don't be a smartass <laughs> I'm not a patient person. So just now. start talking. Just where do you start when you're. Getting back to the desert and, uh. From the beginning. Ambition, Right. Oh, you could i get I guess it all started with a promotion. See, I would spent my entire career up at Hyperion, so I. Suppose that makes me one of the bad guys. Kiss other me. And handsome Jack, he was the <sistem gig> baddest guy of them all. <tele> it must feel good I to be just like him. Take it. It's yours, right? <laughs> I mean, you always said that. <laughs> Everyone did. I got to be honest, I always thought it was sort of cheesy, but uh but hey, here Which resulted in a company overflowing. Oh, a psycho that. Naraturluyorum. Manyak psychos. When handsome Jack died, it somehow got even worse. <laughs> Not <yapıyor bunlar> <laughs> It took some time to fit in. I <laughs> <Aynen öyle. laughs> A few slabs and select backs, a new haircut, and the help of a couple friends, I was on my way to get the promotion that was gonna change my life. Scratch that. Our lives for the better. I was a little distracted. It was a big day for us. Luckily, Vaughn was concentrating on the important things. What's the first thing you're gonna buy? what I do is payroll. Wow, acquisition? Parada mı? Güzel yolculuk. Arabadan bahsediyorum. We're In space, use it It would be more for looks. Oh, right. Well, then that's a great idea. We're meeting with a bet afterward to celebrate. You've us a table. Yep, sounds good. Look, we had to do a lot of awful stuff to get you to this point. Do I regret some of it? Sure, I do. Every night it haunts my dreams, but that doesn't matter now. You made it. You deserve this, man. And don't ever think you don't. And don't ever think about the iridium Mine deal we put together.

sahte gülümseme. Sanırım şirket adamlığı böyle bundan ibaret. Değil mi? <gülüyor> <gülüyor> Çok samimi. <laughs> Tam şirket adamı. Picture perfect. <laughs> Mükemmel oldu. Mr. Henderson. Family Guy'deki Joe'nun sesine benzemiyor mu? <laughs> Bana mı öyle geldi? <laughs> bildiğin Family Guy'deki polis var ya bir tane. Onun sesi bildiğin. O iyi korktuğum şey olmadı. Bir an Joe çıkacak sandım arkadan. Riley Pilgrim'daki sakat adam. Evet reading the situation So, you might not have been in the Henderson nerede? Sorum sormak için doğru yer burası. So Henderson? He stepped out. çıktı mı? You're going And i want you to know the promotion that you worked so hard to get that's still coming to you. <coughs> well, that's you to because I... thought this is about more than that Reese it's about your future in this company look you want to know the reason why i'm in that chair and you're not <speaking> for exactly the exact same reason why north is north why the handsome guy always gets the girl and why every spaceship in the universe is shaped like a cup. It's destiny, And men. Real men. Men like me. Make their own. And you can hold a grudge if you like. No harm, no foul. Your thoughts are your own. But bad things can happen when you swim against fate. Sometimes men find themselves standing in the way of other men's destiny. You don't want to be that man. Arka... Neydi Wow, I could not have timed that better. That really helps dramatically make my point. Which is this this promotion is going to take you out of the way of other people's deaths and put you on your own path. And, like my friend, is why I am promoting you to. Jerry, why isn't my new car digestructed in my office yet? Vasquez, it's August. Oh August, uh, yeah, cool. Listen, I actually have somebody here with me, so. Uh, are you buying this vault key or what? Cause I. How did this happen so quick? I thought I'd have more time. Of course, I'm still interested. I, yes, I'm near a computer. Ten million. Yeah. It's just that's a lot Home of meeting. money to get together on short notice. mean, I'm Ah, inceleme zamanı tabi. Henderson. Three years sucking up to the guy. Out the window. Vay be. Döndürebilir miyim bunu? Pek sanmıyorum ne yapabileceğim bu. <laughs> Saçımı şey yapıyordum ya. Eko göz aktif etmek için kötü tuşuna Eko göz. O böyle bir özelliği olduğunu bilmiyordum. Vasquez. İsim Hugo Vasquez. insan Depon Demopon. 35 yaşı. Kan basıncı 140'ta 90. Rock and Roll kitle birlikte, o şey değil mi ironik? Hop. Eski bir basmam gerekiyordu. Uzaktan erişim bilgisayar. Hörgülüfü bilgisayar monitörü, pahalı, maliyeti sınıfı yüksek kullanıcı idli ve şu anda bir tane şifre dosya görüntülmekte. Orada bir şey vardı ama. Ha geldi. İndir ve şifresini çöz. Tamam. Arabası var. Bu ne? Vault Key Detail. Bilinmeyen enerji makyajı falan. bu ne yaparsın? Tamam, orada bekle. Sadece aşağıda kalabilirim. it's gonna be $10 million i'm gonna need another hour or two okay yeah i'll be there in a bit well then just stay there it's a tourist shop right buy a mug or something sure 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 okay oh no that's it i'm soon. damn it <All> right. <laughs> Mandarin room before we were so rudely interrupted. Uh Talfimakanda We were talking <coughs> we were talking about my promotion. Alright, your uh, promotion Anderson was a fool. He didn't know his place. He needed lesson number one humility. But you I respect you, Reese. That's why Seni... Asistan mı yapıyorum? Hademe sorun be. No. Hademe sorumlusun düşün <laughs> <ben>. Report <laughs> <ç> <laughs> <işte>. Saçmalık istifa <laughs> ediyorum diyeyim ne diyeyim ki? I <laughs> quit. <laughs> Oo oh, şimdi tehdit edecek bir de. <laughs> Aşağılık herif. Dönüp orta parmak... Dönüp orta parmak çıkaramıyor muyum şöyle bir güzel? Bence şu anki durum güzel bu olurdu. Eyvah haberleri değil. Haberleri hiç iyi <laughs> Sen neden duydun? No, no, no. This can't be happening. Gerçek işi. I'm finished. You know this place is. There's blood in the water, and everyone can smell it. Evet. No, no, no. They can't. Not yet. Unless you don't quiet down. Ne? Tekme mi? Ne yapmak istediğini emin değilim ama. Yapalım. Madem gösterdi bize. Hiç <laughs> <İyice> rezil olduk. <laughs> evet herkese söyledin yani sağ ol. Kimse bilmiyor. Ben de bilmiyorum. Vaz kez beni mahvetti. etti. Henderson ölmüştüm daha çok net giderim. <laughs> I mean you can ask him yourself he's floating outside and it connected it'd be Vasquez. He threw Henderson out of an airlock and demoted Reese to trash man Holy crap So does that mean you're not buying Wait the diğer in arkadaşın Öyle yemeyini sordu Tamam söylüyor Just trying to lighten the mood and I didn't bring my wallet, so if someone pays for me... I'll tell you who's gonna pay. Vasquez. I don't know if he's the type to... can't let that prick get away with this. We need to do something. He just killed a guy. Maybe it's better we lay low for a bit. What? No way. We hit back. We could throw him out in airlock. Worked on Henderson. I'm a murderer. Oh, right. There's no way Hyperion would let Vasquez do that to him unless there was a good reason. Vault key. That's it. What's out of ha. Vasquez has a deal set up on Pandora to buy one under them tenant promotion? The only thing Hyperion cares about more than money is it's vault keys. It's perfect. I mean, not only do we screw over Askez, Askez, <laughs> freaking vault key. <laughs> what are they worth? Like a billion dollars? <laughs> <Milyar> <laughs> yeah, but we need ten million dollars right now to make the deal. <laughs> <On milyon dolar. laughs> Done. Oh ha! What I'm not gonna lie. That was impressive. I'm evet. in mean, accounting. I mean, it's what I do. Ten million bucks is chump change around here. By the time anyone notices, we'll have a vault key. I'm mı? gonna go eat alone. Call me if you don't get killed. Whoa, whoa whoa, <laughs> whoa, whoa! Hey, hey! We need your help. We need clearance, transportation. You're a requisitions master. We need that stuff. Yeah, maybe a loader bot or two. you know Things get dicey. Look, it's one thing stealing from a bunch of poor suckers on Pandora. You're talking about stealing from Hyperion. Oh. We're friends. Friends help each other steal stuff. I Richter used to steal candy bars. His family still doesn't know an asshole and his family are assholes. I'll buy the lunch I when get back. Fine. What you're buying now? Ballo the back. Done. We only got a couple hours. Go withdraw the cash. I'll get you guys clearance to Pandora, get you geared up, and issue you a standard Hyperion town car. What? Standard? Really? You can't spring for premium? Seat warmers, maybe a convertible or something? Sure, yeah, a convertible. So, just so I got this straight. You want me to get you a car to drive around Pandora that leaves you less protected, right? Look, it's just you're gonna steal something. I figure. No. No, don't worry. Alabildiğimiz bir araba. Var. Got a car in mind. Ne ki araba? O gözlüklü adam şey çalamaz mıydı ben onu anlamadım. Bir de bir şey kazıyor. Oh, giriş. Ho. Oh. <laughs> ne? <gülüyor> Çok iyiydi bu. <laughs> Yeryüzündeki en iyi giriş. İşte burada. Ops. Ups Daisy. Oo, arabamız burada ha. Vázquez'in arabası değil mi? <laughs> Tahmin etmeliydim. Hmm. şeyler orada, ejderhalar. Oyunda çok yüz oluyordum onları. Unutmuş değilim. Hop oh, yavaş uçacaksın şeytan. Bu herife bayıldım yalnız abi. rahat bir insan. Güzel giriş. Oo. İşte bunu görmek isteriz her zaman. En güzel görüntü. Psycho'dan asılmış olması. <laughs> Aa, bunların adı neydi ya?

Ya <laughs> olmadı pek ama. Ölmemiş ki. <laughs> Ölmüşe benziyor mu şu anda. Kıvranıyor zavallı Eee yani, <laughs> Zor soru. Eee Yok yok. Dikkatlerini dağıtırız. En mantıklısı. What? E, How? E, ne? <laughs> Şaka yapıyorsun. Gösterma sıkırma sıkır. Expect yeah, no, I know. Uh, I, I guess I'm just now more acutely aware that I have. <laughs> oh, my <million> uh, God, <laughs> in a neighborhood, I might add, of back planet nut jobs. <laughs> uh, Saji goes out, you know. Just keep your eyes open for the place, okay? I don't want to be here any longer than we have to, yeah. And uh, watch the money. Oh, really? Listen, one tap on the arm, and Yvette can send down a loader bot if things get too entertaining. That's true. And she gave me this. It is a stun, but I do not know how it works. Can it's definitely a yeah, stick? Neido. Neido. God, I can't wait to be in that chair. You, me, hayaller, hayaller. I mean, We bring this key back, and they're going to make us the once and future kings of that place for sure. They'll send in a crew to use the key, and then that's it. Then it's kick back on the moon Yeah, yeah, we'll pop champagne and everything after we get back with the key. Ah, come on. it's in the bag. Tamam. Şehir ne kadar büyük? İki saat arabadayız. Ya da onunla falan gidiyoruz herhalde. Oh, ünlü trenlerden biri geçti. Ben de göremiyorum. World of Curiosities. Hop. No. öldürmedi. Could ask one of them. Oh. They seem... Normal-ish? normal enough? Ee, normal harika bir fikir. <laughs> What an excellent idea. I thought so myself. Bence başımızı belaya sökeceğiz. Adım gibi biliyorum. Skek eti, skek eti şey yapan, satan bir adamdan, nasıl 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 nasıl? Yani buna sorabilir miyim ben? Konuş. Oo, bence bunun sonu hiç iyi değil.